Epson'ın pasif 3D gözlüklerle kalabalık sunumlar yapmak için geliştirdiği W16SK modelinin kutu açılım videosunu çekeceğiz bugün. İki projektörle pasif 3D gözlüklerle çalışabilen bir sistem. Önce bir kutu çıkıyor. Kutudan lensler, kumandası, bir adet gözlük, garanti belgeleri ve kullanım kılavuzu, ikinci lens, projeksiyonları birbirine bağlayacağınız USB kablosu, güç kablosu, başka bir güç kablosu, ayakları ayarlamanıza yarayacak aparatlar. Epson çift projeksiyon sistemi 2 adet projeksiyon cihazından ve Epson'ın özel olarak geliştirdiği bir askı aparatından oluşuyor. Cihazı inceleyecek olursak bu şekilde manuel kapağını açabileceğiniz bir tuş koymuşlar. Yine zoom oranını ayarlayabileceğiniz tuşlar var üzerinde. Menüsü TW480'e çok benziyor cihaz. Bilenler için söylüyorum. 3 LCD WXGA bir cihaz. 3000 ANSI lümen ışık gücüne sahip projeksiyon cihazımız. Kutu içeriği gördüğünüz gibi 2 adet projeksiyon, 2 adet polarize filtre, kumandası, 1 adet gözlük, 2 adet güç kablosu, aparatı ayarlayabileceğiniz ayaklar ve 1 adet USB kablosundan oluşuyor.